Kimono kalıbı çıkarıyoruz birlikte. Şurada bütün ayrıntılar var. İsteyen ekran görüntüsü alabilir. Temel beden kalıplarımızın üzerinden çıkartacağız. Tabii ki de hemen yakamızı ve yaka yaparak başlayalım. Yakadan aşağıya yirmi yirmi beş santim kadar iniyorum. İşaretimi alıyorum. Omuz ile düz bir şekilde birleştiriyorum. Daha sonrasında boyunun ne kadar uzun olmasını istiyorsam basenden aşağıya o kadar ölçüyorum. Ben otuz otuz beş santim kadar dedim. Ama siz istediğiniz kadar tabii ki de ölçebilirsiniz. Daha sonrasında yan tarafa doğru yirmi yirmi beş santim kadar, ön tarafa, ön ortaya doğru da on santim pay veriyorum. on on beş santim kadar. Daha sonrasında burayı birleştiriyorum. Sonra geliyorum. Ön taraftan yakayı şu şekilde birleştiriyorum ve ön tarafta işim bitiyor. Ee, kol içinde beş santim dışarı, beş santim de aşağıya doğru iniyorum ve yeni kol evim burası oluyor. Daha sonrasında etek ucuyla kol evini şu şekilde birleştirip kolun ne kadar uzun olmasını ve geniş olmasını istiyorsam o kadar uzatıp genişletiyorum. Daha sonrasında omuzdan düz bir çizgi, kol altından düz bir çizgi ve e, kol ucunu şu şekilde birleştirdikten sonra ön beden bitmiş oluyor. Arka beden içinse kolla aynı işlemleri yapıyoruz. E, sadece kumaş katına doğru beş santim kadar genişletiyoruz. Arka santimde bir on santim büyümüş oluyor yani. E, dikiş paylarında kol ucuna ve etek ucuna dörder santim pay vererek yapabilirsiniz. İsterseniz e, biye ile de temizleyebilirsiniz. Hoşça kalın.